Selamünaleyküm arkadaşlar. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Action. Şu anda tanıtacağımız makine Proffmatik kollu slim sarım makinemiz. Slim sarım dediğime de bakmayın arkadaşlar. Slim ve silindir grubunun tamamını sarıyoruz. 6-4 Vesrol, 6-5 sarmal, 6-7 Von ve 6-9 Ross'un makaron nerede? Evet, Ross'u da şu anda sarıyoruz.
Sardıklarımız
6-9 tek makineyle hiçbir şey değiştirmeden 4 çeşit makaron nasıl sarılır arkadaşlar? Slim ve silindir grubunu. Ablacım makinen hazır. Denemeleri, testleri yapıldı. Bugünkü gün içindeki kargolarla da çıkartıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle günlerde kullanman dileğiyle ablam. Arkadaşlar Proffmatik makinesini kullananlar basımlarını biliyor. Kullanmayanlar da bu basımlarla öğrensin istiyoruz arkadaşlar. Şu anda neye geçtik?
6.5.
6-5 sarmalı taç blusine geçtik arkadaşlar. Sadece tek yapacağınız düştükçe 6-9'dan 6-7'ye, 6-7'den 6-5'e düştükçe az tütün koyacaksınız arkadaşlar. Aynı tütünü koyarsanız aynı makarona girmez. Tütünün o makarona göre ayarlayıp 6-5'lik, 6-7'lik, 6-9'luk hiçbir şey değiştirmeden kullanmak mümkün. Şu anda 6.5 devam mı?
6.5 devamlı.
Evet, şunlar da 6.5 sarmal, şunlar da vesrul. Tütün makaron ayrımı yok arkadaşlar. Tekel grubunun tamamı, Adıyaman grubunun tamamı, dökmelerin tamamı. Tek şart tütünün nem oranını 16-18 derece kıvamına getirmek olacaktır arkadaşlar.
Şöyle 6-4.
6-4 Vesrol'deyiz şu anda.
Biraz daha hakkını az veriyoruz sadece. Bu ağzına attı.
Attı. Bir tane var abi.
Var mı başka dostlarımız?
Şu da Vesrol. Evet.
Evet. Atalım.
Atmasının da sebebi hakkından fazla tütün koyduğunda giremeyeceği için makarona ağzından atar arkadaşlar.
Aynen öyle.
Ama hakkını koyduğunda da böyle dibine kadar basar. Şimdi tamamını bastık. 6-4 Vesrollerden aç uç doluluğunu gördük.
6-4.
Birer tane de dip doluluğu görelim, yeterlidir abi.
Şöyle kıvam göstereyim hepsini. En baştan başlayalım.
Tekel kıvamıdır arkadaşlar. Zaten elinizde ne koyarsanız kollu gruplarda elinizde ne koyarsanız onu alıyorsunuz arkadaşlar. Şu 6-4'ün dip doluluğu. Şimdi şu 6-5'e bakalım abi.
6-5'e gidelim. Sıradakine gidelim.
Sarmal. Şunlar uç doluluğu. Bir de dibini görelim abi. Oradan da bir tane.
Gösterelim başkanım.
O da aynı şekilde pamuğa kadar dolu. 6-7'ye geçtik arkadaşlar. 6-7 von makaron.
Tam filtresi çıktı.
Tam filtreye kadar, pamuğa kadar doldu.
Dibine çıktı.
O da 6-7 devam ediyor.
Evet. Ama elimizde patladı bu biraz ama dibini görüyor şöyle.
Evet, pamuğa kadar. Bir de 6-9 görelim abi. Son olarak. Arkadaşlar tek makineyle hiçbir şey değiştirmeden 4 makaronu da bu şekilde sardık. Bütün makinelerde olduğu gibi tütünün nem oranını 16-18 derece kıvamına getirmek yeterli oluyor arkadaşlar. Betül ablacığım sana da hayırlı uğurlu olsun. Güle güle günlerde kullanman dileğiyle. Allah bin bereket versin ablacığım. Keçiören Tütün Sarım ve Cem Action farkıyla farkımız tarzımız diyoruz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sana da hayırlı olsun tekrar Betül ablam.